Merhaba arkadaşlar. Bugün evimdeyim. Eğlence zamanı. Dum tı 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 dum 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 çı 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 çı. Ve kurbağa yavrularımı ziyarete gittim. Benim minik karpuz çekirdeklerim ne yapıyormuş bakalım. Bayağı büyüdüler maşallah. Kuzularım kuzularım benim. Bakın arkadaşlar. Bak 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 bak. Bıtır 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 bıtır. Nasıl yüzüyorlar ya. Ve tekneler sıcaktan bunaldım dedi artık. Teknelerin su savaşı başladı. Fışır fışır hortumları saldılar. Eğlence düzenliyorlar tabii. Bu sıcakta serinlemek çok iyi gelir. Ve döne döne bir hal oldular. Başını döndürdüler böyle. Evet arkadaşlar.